Milföy pasta tarifi. Yasemin İna. Malzeme listesi: sekiz adet milföy hamuru, iki buçuk su bardağı süt, dört yemek kaşığı un, altı yemek kaşığı şeker, iki paket vanilya, iki yumurta sarısı. Ara katları için bir çay bardağı kırılmış fındık, yarım kilogram çilek. Üzeri için pudra şekeri, taze nane, ceviz. Hazırlanışı: Milföy hamurunu tezgaha alalım. Üzerine un serperek tek tek merdane yardımıyla açalım. Daha sonra su bardağının ağız kısmıyla yuvarlak bir şekilde keselim. Kestiğimiz yuvarlak milföy hamurları yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine dizelim. Milföylerin üzerine çatalla delikler açalım. Ardından önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında pişmeye bırakalım. Milföyler pembeleşene kadar pişirelim. Milföyler fırında pişerken muhallebisini hazırlayalım. Tencereye iki buçuk su bardağı sütü boşaltalım. iki adet yumurta sarısını da tencereye ekleyelim. Toz şekeri ve unu tencereye ilave edelim. Muhallebi tenceresini ocağa alalım. Çırpma teliyle sürekli karıştırarak muhallebiyi pişirelim. Muhallebi kaynayıp kıvamını aldıktan sonra tencereyi ocaktan alalım. Muhallebinin üzerine bir paket vanilyayı ekleyip hızlıca karıştıralım. Bu arada fırında pişen milföyleri de fırından çıkartalım. Artık milföy pastamızı hazırlamaya başlayabiliriz. Servis tabağımıza bir tane yuvarlak milföy koyalım. Üzerine biraz muhallebi koyalım. Ardından da çilek dilimleri yerleştirelim. Biraz da fındık serpelim. Son olarak üzerine bir tane daha yuvarlak milföy kapatalım. Serviste hazırlarken üzerine pudra şekeri serpelim. Biraz muhallebi koyalım. Ceviz ve taze nane yapraklarıyla süsleyerek servise hazırlayalım. Afiyet olsun.